Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İze şemsu kuvvirat, güneş dürüldüğü zaman, ve izen nücumun kadarat, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman, ve izel cibalu suyyirat, dağlar yürütüldüğü zaman, ve izel işaru uttilet, on aylık gebe develer başıboş bırakıldığı zaman, ve izel vuhuşu huşiret, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, ve izel biharu succiret, denizler tutuşturulup kaynatıldığı zaman, ve izen nüfusu zuvvicet, nefisler çiftleştirildiği zaman, ruhlar bedenlerle birleştirildiği zaman, ve izel mev'udetu suilet, ve sorulduğu zaman o diri diri toprağa gömülen kıza, bi eyyi zembin kutilet, hangi günahı yüzünden öldürüldü diye, ve ize suhufu nuşiret, amel defterleri açılıp yayıldığı zaman, neşredildiği zaman, ve ize sema'u kuşidat, gök sıyrılıp açıldığı zaman, ve izel cahimu su'iret, cehennem alevlendirildiği zaman, ve izel cennetü uzlifet, cennet yaklaştırıldığı zaman, alimet nefsüm ma ahzarat, her can, her nefis ne yapıp getirdiğini bilir. Fela uqsimu bil khunnes, yo, yemin ederim o geri kalıp gizlenenlere, el cevaril kunnes, akıp gidenlere, dönüp saklananlara, vel leyli iza as'ase, sırtını dönen geceye, ve subhi iza teneffes, soluk almaya başlayan sabaha, innehu la kavlu rasulin kerim, andolsun bunlara ki o değerli bir elçinin sözüdür. Zi kuvvetin inde zil arşi mekin. O elçi güçlüdür. Arşın sahibi Allah katında yücedir. Muda'in themme emin. Orada kendisine itaat edilen, güvenilendir. Ve ma sahibukum bi mecnun. Arkadaşınız Muhammed cinli, mecnun değildir. Ve laqad ra'ahu bil ufukil mubin. Andolsun Muhammed onu apaçık ufukta görmüştür. Ve ma huve alel gaybi bi zanin. O gaybe ait haberlerde cimrilik etmez. Aldığı vahiyleri aynen duyurur.
O gayb hakkında verdiği haberlerden dolayı suçlanamaz. Ve ma huve bi kavli şeytanir racim. O Kur'an kovulmuş şeytanın sözü değildir. Fe eyne tezhebun. O halde nereye gidiyorsunuz? İn huve illa zikrul lil alemin. O alemlere öğüttür. Limen şa'e minkum en yestakim. Aranızdan doğru hareket etmek isteyen için. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allahu Rabbul alemin. Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz.